Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz araca yama boya yapacağız. Bagajı yarım boyayacağız. Yukarılara fazla çıkmadan üst taraflara plakanın altını boyayacağız. Yamada nelere dikkat etmemiz gerekir onları anlatacağım sizlere. Öncelikle bantlamayı yapıyoruz. Öncelikle astarlı kısma atıyoruz bir kat. Birinci kat attıktan sonra biraz kurumasını bekliyoruz.
Tamponu komple de boyayabiliriz aslında. Fakat aracın fazla orijinalliği bozulmasın. Ufak tefek yamalarla kurtaralım diye yarım yapıyoruz. Plaka altı olarak boyayacağız. Yukarılarda boya olmayacak. Araç satılacağı zaman, ekspertize girdiği zaman sadece lokal boya görünecek bagajda. Aslında kendi halinde kurursa daha iyi olur. Fakat biz şimdi UFO ile bunu kurutuyoruz. Biraz işi hızlandırmak için. Şimdi ikinci kata atacağız. İkinci katı biraz daha genişletiyoruz. Şimdi bu ikinci kat. Üçüncü katta biraz daha genişleyeceğiz. Bir 5-10 santim daha genişleyerek işlemimiz tamam olacak. Daha sonra yama tineriyle şu yarım kalan bölgeleri yama tineri atarak birbirine kaynatacağız boyaları. İşlemimiz tamam olacak. Arka bagajda da birinci kat gördüğünüz gibi sadece astarlı yere attık. İkinci kat biraz daha genişledi. Üçüncü katta ise biraz daha genişleyerek boya tozlarıyla yedirme yapacağız kenarlara doğru. Yama tineriyle de birbirine kaynatarak işlemimiz tamam olacak, sonuçlanacak. Genelde tabi bu işlemleri fazla yapan yok artık. Yani komple boyamak biraz daha kolay oluyor. Birbirine kaynatması uğraşmıyor, zaman kaybetmiyor. Fakat komple boyadığımız zaman aracın hem orijinalliği bozuluyor hem de bu görmüş olduğunuz yazılar, logo, bunların hepsi tekrardan söküldüğü zaman yenisi yapışması gerekiyor. Hem maliyet açısından hem aracın orijinallığının bozulması açısından yama yapmak daha mantıklı. Araç satılacağı zaman da ekspertizde sadece bagajda lokal boya görünecek. Yani komple boya görünmemiş olacak. Bu da tabii ki araç sahipleri için ayrı bir avantaj olacak. Burada anlatmak istediğim Yani servislerde genelde parça işte komple değişiyor, komple boyanıyor vesaire. Ama dışarıda atölyelerde tabii ki onlar da haklı kendi yönlerinden bakarsan. Giderleri, maliyetleri çok aşırı yüksek. Ve belli bir standartlar var. Onun dışarısına çalışan arkadaşlarımız çıkamıyorlar. Onun için tabii ki onları da anlayabiliyoruz. Fakat dışarıda atölyelerde böyle bahsettiğim gibi lokal boyalarla işiniz çözülebilir. Gördüğünüz gibi en fazla yarım saat, bir saat sürüyor. Çok fazla öyle uğraştırıcı bir şey de değil. Şimdi üçüncü kata atıyoruz. Şimdi burada bitireceğimiz yeri şöyle tokat atar gibi ufaktan boyanın sadece tozunu atıyoruz. Diğer tarafta aynı şekilde sadece boyanın tozunu. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamdır. Şimdi üçüncü katta tamam. Sadece yama tineri atacağız ek yerlerine. Gene 1-2 dakika beklemesi gerekir. 1-2 dakika bekledikten sonra boyayı döktükten sonra tabancanın içinde gene boya kalacak az bir şey. Yani ters döküyoruz. Tinerle tabancayı temizlemeye gerek yok. Yama tinerini, gördüğünüz yama tineri.
Hafiften. Şimdi bu taraf aynısını yapıyoruz. Bagaja yapacağız aynısını. Yavaş, şunları dokunmak. Evet. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılardan aşağısı, şu çizgiden aşağısı boyandı. Kuruduktan sonra buna bir de pasta yaparsak ek yeri hiç belli bile olmayacak bunun. Birkaç saat sonra veya ertesi gün pasta yaptığımız zaman ek yeri hiç belli bile olmayacak. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Bu gibi bilgileri de paylaşmamı istiyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.